Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kedi ve köpekler hakkında ilginç bilgiler paylaşacağız. Program niteliğinde olmayacak, belki de ilk kez duyacağınız, onları keşfetmek adına bir bilgiseli yapacağız bugün. Kedi ve köpekler hakkında ilginç bilgiler paylaşacağız. Bir program yayın akışı şeklinde olmayacak, sadece bilgi paylaşacağız. Evet, başlayalım. Kediler karanlıkta insanlardan 6 kat daha iyi görebiliyorlar arkadaşlar. Kedilerin mama kaplarını özellikle ayak altına koymayın. Çünkü yemek yeme onlar için bir mahremdir. Böyle sakin ve güvende olarak yemek isterler. Huzursuz olurlar diğer türlü. Köpekler 2-3 yaşında bir çocuğun zekasına sahip diyebiliriz. Kediler uykuyu en çok seven memelilerden, günün 16 saatini uyuyarak geçirebiliyorlar. Bazıları kedilerin yürürken bile uyuyabildiklerini söylüyor. Bununla birlikte kedilerin en aktif olduğu saatler akşam saatleri. Bu da neden arkadaşlar? Gece avlanan, gece görüşü iyi demiştik daha önceki programda bilirsiniz. Gece görüşü avlanmayı gece yaptığı için gece aktif, gündüz dinleniyor. Çünkü gün ışığında avlanma biraz daha zordur. Çünkü evrimleşme sürecinde gece görüşü üstüne bir evrimleşme olduğu için geceyi değerlendirmesi gerekiyor. Bu yüzden gece aktif diyebiliriz. Kedilerin 100 değişik ses çıkardığı söyleniyor. Köpeklerde bu çok daha az. 10 farklı diyebiliriz. Kediler günlük alışkanlıklarını değiştirirseniz hasta numarası yapabiliyorlar. Biraz oyuncular o anlamda. Çok güzel rol yapabiliyorlar. Taze ve kuru üzüm köpeklerde böbrek sorunlarına neden oluyor. Bunu zaten gelenlerde diyoruz. Çok şekerli, tuzlu, yağlı, salçalı, baharatlı şeyler yasak. Brachysefalik ırklar, yani bu basık burunlu ırkların yaşam yılı, ömrü diyelim, uzun burunlulara göre daha kısa. Bu da neden? Hayat kalitesiyle alakalı bir durum. Solunum sisteminde ciddi depresyonlara sebep oluyor burun basıklığı. Antik Mısır uygarlığında köpekler son derece saygın hayvanlardı. Köpek sahipleri köpekleri öldüğünde günlerce yas tutarlarmış. Bu arada kediler de çok mumyalanmış kediler de bulundu. Köpekler dişlerinizi gösterdiğiniz için gülümsemeyi agresiflik göstergesi olarak algılayabilirler. Neden? O da doğal hayatta biliyorsunuz diş bir saldırı, korku verme girişim olduğu için onu farklı algılayabilir. Tabii tanıdıktan sonra o öyle bir şey olmayacak sonuçta ama özellikle yeni tanıştığınızda gülmemenizi öneririm.
Kediler ses tonunuzdan ne söylediğinizi anlar. Kediler ne dediğinizi anlamaz ama ses tonunu çok güzel çözümlerler. Özellikle pozitiflik, negatiflik anlamında çok güzel ayrımını yaparlar. Tabi sallamamalar ayrı bir durum. Bazı kedilerin su kabını beğenmediği zaman diliyle içmek yerine patilerini emerek içmeyi tercih ettikleri gözlenmiş. Bunu çok görürüz zaten. İlginçtir yani. Bu psikopat manyaklık derecesinde bir su içimi. Cornell Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre kediler zamanlarının %30 ila 50 arasını kendilerini temizlemek için harcıyorlar. Tabii bu değişken. Her kedi o kadar temiz olmuyor ama bazıları gerçekten psikopatlık derecesinde. Böyle dokunsanız dokunduğunuz yeri yarım saat yalıyor, temizlemeye çalışıyor. Böyle titizlik hastalığı olan kediler var. Bazıları %80 diyebilirim. Dişi kediler sağ patilerini daha çok kullanırken erkek kediler genellikle solaktır. Köpeğinizi eğitirken emirleri el hareketleri ve jestlerle birlikte verirseniz öğrenmesi daha kolay olacaktır. Tabii ki ne kadar fazla karşı tarafa bilgi tanıtırsanız o kadar etkili olacaktır. Eğer sezaryenle doğduysa ve anneye geri verilmeden önce temizlendiyse anne köpekler doğumdan sonra bazen yavrularını reddedebiliyorlar. Bunu evet görüyoruz. O yüzden çok müdahale etmemeye çalışıyoruz yavrulara. İlk temizlemesini kendisinin yapmasına izin veriyoruz. Gerçekten de oluyor ne yazık. Köpeklerin koku alma duyuları çok gelişmiştir. İnsanlardan binlerce kat daha iyi algılayıp ayırt edebiliyorlar. Bu yetileri sayesinde kayıp insanları bulabiliyorlar. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Köpeklerin özellikle iletişim ve duyu anlamında en çok kullandığı organ burunlarıdır. Dünyanın en pahalı köpeği bir Tibet Mastifi. Çin'de 1,5 milyon dolara satılmış. Of. Çok fazla ya. 1,5 milyon dolar. Bu kadar verilir mi ya? Titanic'te seyahat eden 12 köpekten 3 tanesi kurtuldu. 2 küçük Pomeryan ve bir Pekines. Vay be. Bulunmuş en eski köpek dişi fosili 33 bin yıllıkmış arkadaşlar. İlk evcilleşen hayvandı bu arada, dediğimiz gibi geçen programda bahsetmiştik. O da Sibirya'da bulunmuş. İnsanlarda 32 tane kalıcı diş varken köpeklerde bu sayı 42. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en küçük köpeği 2 yaşında 113 gram olan bir Yorkshire Terrier'dir. 113 gram. <laughs> Yine bir araştırmaya göre köpeklerin otizmli çocuklara fayda sağladığı kanıtlanmıştır. Strese, gerginliğe, kansere, her şeye evcil hayvan öneriliyor zaten. Cinslere göre değişmek üzere bir köpek 150-200 civarında kelime öğrenebiliyor. Köpeklerin burun izleri insanların parmak izleri gibi biricik ve kendilerine hastır. İnsanların bir kulağında 6 kas bulunurken köpeklerde bu sayı 18. Zaten bu hareket ettiğini görürsünüz, böyle uydu gibi döner ya kulakları. Biliyorsunuz ter bezlerine sahip olmadıkları için patilerinden terliyorlar.
Ve dillerinden, ağızdan yani. İnsanların duygu durumunu yüzlerinden anlayan tek canlı yine köpekmiş. Köpekler de insanlar gibi depresyona girebiliyorlar. Doğduklarında kör, sağır ve dişsizdirler. İçgüdüsel olarak iyi bir yüzücüdürler. Doğada sürüler halinde yaşarlar. Bu arada güzel bir bilgi paylaşacağım. Kısırlaştırma operasyonu geçirmiş köpekler diğerlerinden daha uzun yaşarlar. Bunu da nasıl açıklayabiliriz? Kısırlaştırdığımız zaman arkadaşlar stres seviyesi bir kere ciddi oranda düşüyor. Çünkü beynin o bölgesini iptal ediyoruz. Hani üreme stresi ciddi bir strestir. Bu stresi ortadan kaldırıyoruz. Bu önemli bir faktör ama asıl önemli olan tabii özellikle dişiler için diyeyim, genital hastalık riskimiz ileri yaşlarda çok fazla oranda görüyoruz. Kısırlaştırılmamış dişi köpeklerde. Piyometra gibi, ovaryum kistleri gibi, yine birçok tümör gibi birçok şey görüyoruz. Onların riski de ortadan kalkmış oluyor. Yine erkeklerde testis tümörleri. Dalmaçyalı köpek cinsi doğduğunda beyazdır. Siyah benekleri sonradan oluşur. Bu da ilginç bir bilgi. Yavru kedilerin yetişkinlerden daha fazla uyuduğunu görürsünüz. Bu eylemleri büyüme hormonunun yalnızca uyurken salgılanmasından kaynaklıdır. GnRH, GH bunlar evet uykuda salgılanıyor. Karanlıkta salgılanan hormonlardan. O yüzden uyumasından rahatsız olmayın, özellikle genç ve yavru dönemlerinde. Kedilerin köprücük kemiği yoktur ve bunun sayesinde kafalarının sığdığı her yere girebilirler. Dünya üzerinde 500 milyon evde beslenen kedi vardır. Kedilerin kalbi dakikada 130 civarında atıyor. Kediler kendi yüksekliğinin yaklaşık 5 katına kadar sıçrayabiliyor. Türkiye'de seçim sonuçlarını sabote edebilen tek canlı kediymiş. Trafoya kedi girme hikayesi bilirsiniz. Dünyada en fazla evde kedi beslenmesi ABD'de görülüyor. Her 3 kişiden biri kedi besliyormuş Amerika'da. Çiftleşme haricinde yalnız takılmayı seviyor. Köpeklerdeki gibi sürü psikolojisi kedilerde yok arkadaşlar. Biraz daha böyle ben merkezci yaşıyorlar. Yavru bir kedi 1 yaşında yetişkin saysa da 5 aylıkken çiftleşip 7 aylıkken doğum yapabilir. Evet, ne yazık ki 5 aylıkken 6 aylıkken genelde kızgınlıkları gösterme oluyor. Kediler en fazla böbrek hastalıklarına yatkındır. Evet, ne yazık ki yine kötü bir gen aktarımı görüyoruz. Dünyanın en pahalı kedi ırkı Asera'dır ve yaklaşık 30 bin dolar civarında fiyat alıcı bulmaktadır. Vay be. Hamilelerde düşe sebep olan toksoplazma bilinenin aksine sadece kedilerden bulaşmaz. Yani tabii ki de sadece kedilerden bulaşmaz ama evcil hayvan olarak genelde kedileri gördüğümüz için kedi risk oluşturur diyoruz. Kedilere asla yiyecek olarak süt, çiğ balık, çiğ yumurta verilmemelidir. Yani bir zahmet lütfen vermeyin ya. İlginç bilgi de değil, bunları her kedi besleyen bilir zaten.
Şu an interneti stokluyorum arkadaşlar. Hazırlanmadım. Rastgele bakıyorum ama yani saçma bilgiler de var açıkçası. Kusura bakmayın. İnternet sonuçta. Hani biz bu biraz geyik şey gibi oldu. Öyle literatürel bilgiler değil, hani bunları kanıtlayıp bilimsel makalelerle onaylayıp sizle paylaşmıyorum. Şu an güncel olarak okuyup paylaşıyorum. Çok da yani şey yapmayın, sadece böyle bir genel kültür gibi düşünün. Yani düşündüğümüz zaman şunu görüyoruz ki köpeklerin tabii çok çok önce evcilleşmesi ciddi anlamda avlanma yetilerini ve doğal hayat yetilerini ciddi anlamda köreltmiş görüyoruz. Hareketlerin yavaşlığı, tırmanma, esneme, esneklik, hızlı koşma, yani doğal ırklarda bile bunları ciddi anlamda görüyoruz yani. Ciddi anlamda körelmiş. Çünkü kullanmamış yani. İnsanı bir keşfetmiş köpek çöp kırıntılarından falan derken sürekli bir önüne yemek su koyan var. Mutualizm derdik böyle iki taraflı, hani pozitif, o işte sürüyü koruyor. Etrafta gürültü, yabancı olduğumu haber ediyor. O da ona yemek veriyor. İki taraflı insanla bu anlaşma girdikten sonra köpeklerde ciddi anlamda bir yetileri, ciddi anlamda duyuları körelmiş. Tabii kullandıkları duyular kalmış. Mesela koku, mesela duyma, yine görme yani kısmen diyebiliriz. Onları yine bir şekilde idame ettirmiş, günümüze kadar getirmiş. Tabii sadıklığı da belki o anlamda negatif etki olmuş. Çünkü insanlar sevmişler köpeği. Bakmışlar ki ya bu gitmiyor, koruyor, hiçbir şekilde kırılmıyor, üzmüyor, küsmüyor. Onları gördüğü için insan da biraz tutmuş tabii köpeği. Haliyle bugünümüze kadar bu şekilde gelmişler. Kedilerin de o bireyselliği, fazla yüz vermemesi onu doğal hayatta mecbur birçok yetilerini korumasına zorunlu kılmış. Hani kızmayalım, bu evrimsel süreçte onun için hayati önem arz eden durumlar olduğu için günümüze kadar getirmişler mecbur. Ama tabii şu anki günümüzde özellikle evcil ırklar, insan eliyle seleksiyona uğratılmış ırklarda bunların çoğunu göremiyoruz. Yani bir Scottish ya da Şişilay'ı sokağa bıraksanız ya da insandan uzak bir yere ne kadar hayatını sürdürebilir? Tabii bunlar da tartışmaya değer konular. Bence tartışmaya bile gerek yok. Sürdüremez. Kolay kolay sürdüremez. Yani 1000 tane atsanız 2 tanesi belki hayata tutunacaktır. Ve onların da ömürleri ciddi anlamda düşük olacak. Belki çoğalabilecek, yavru alabilecek ama uzun süre bir ömür göremeyeceğiz muhtemelen.
O yüzden arkadaşlar özellikle evcil ırklarınızı lütfen doğal hayata sürmeyin. Bu ölüme terk etmektir. Bu her türlü hastalığa onu bırakmaktır. Çünkü biliyorsunuz evcil ırklarda maternal antikorlar, yani dedelerinden, büyük atalarından süregelmiş antikor düzeyi çok düşük. Hastalık direnci çok çok düşük. Bu ölüme terk etmektir. Lütfen buna da dikkat edelim. Diyelim ve programı bitirelim. 3-5 böyle belki akılda kalır ya da kalmaz. Bilgiler paylaştık. Tabii kirli bilgiler. Araştırıp yapmadım. İnternetten beraber bakmış olduk aslında. Muhtemelen doğruluk payları vardır ama yani tamamen de yabana atmayın. Çok da böyle kitabi bilgi de görmeyin, internet bilgileri. Böyle küçük bir program yapalım dedim. Herkese hayırlı geceler olsun. İyi geceler diliyorum. Bu hafta yine güzel bir program yapacağız. İçeriğini hazırlamaya çalışıyorum. Görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Mutlu, güzel haftalar olsun. İyi günler.
Nothing but rainbows in my skies. I was doing all right till you came by. Had no cause to complain. Life was as sweet as cherry.